Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Umarım sizler için her gün özenle yaptığım yeni haberlerden oluşan yeni videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse videoma geçmezden önce arkadaşlar, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar işte sizler için Türkiye'nin sevilen genç başarılı oyuncusu Aslı Enver'den yepyeni görüntüleri getirdim. Enver Instagram hesabından yeni fotoğrafını takipçileriyle paylaştı. Ben de sizler için Aslı Enver'in yeni görüntülerinden ibaret yepyeni bir video hazırladım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer gerçekten beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.